Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün parkur oyunu oynuyoruz.
Arkadaşlar kanalın sahibi Çınar Baba geldi.
Bakalım kaç yapacağız.
Bakalım.
Çınar 15 yaptı. Ben kaç yapacağım bakalım. Kerem şeyinden elendi o. Ya yapma.
Arkadaşlar şimdi birazdan Hasan yaptıktan sonra Hasan'ın rekorunu geçmeyi deneyeceğiz. Bakalım beni geçebilecek mi daha doğrusu.
Geçtim zaten.
Evet arkadaşlar. Hasan da benim kafama şöyle yapıp duruyordu. Biz de ona yapalım ki kaybetsin. <laughs> Ya kaybetmedim. Arkadaşlar kaybetmiyor.
30, 31 ne diyor?
Hadi Hasan hadi hadi. Arkadaşlar Hasan ilerliyor.
Ben gidiyorum arkadaşlar ya.
Hasan gitsin, ben de tuvalete gideyim.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ben gidiyorum yani. Bayağı yapıyorum.
Kaç yaptığını bana söyle.
<laughs> Vallahi arkadaşlar 50 oldu.
Arkadaşlar kakası değmiş.
Evet arkadaşlar 55'e geldik. Çok hızlı. Evet arkadaşlar bayağı hızlı ya. Hayır.
Çınar Baba, Çınar Baba.
77 78.
Level C5.
Çınar gel bak kaç yaptım.
Bakayım kaç yapmış. Oo, 100 olsun videoyu kapatalım.
<laughs>
Ben seni geçmeye çalışayım. Hatta 3 dakikaya kadar yapalım.
Evet arkadaşlar. Bayağı hızlı gidiyor. Yapamıyorum.
Gittikçe hızlanıyor arkadaş.
Yapıyorsun. <laughs> Hayır ya. 113 yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar 113.
Like atmayı unutmayın.
Şimdi biz geçmeye çalışacağız Hasan'ı.
Görüşürüz.
Hadi bakalım kaç yapacağız. Hadi bir sonraki videomuzda bay bay.